Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bisküvili pasta yapacağız. Öncelikle dört paket burçak bisküvimizi rondodan geçiriyoruz. Yarım paket margarini eritip bisküvilerimizle karıştırıyoruz. Pastamızın arasına süreceğimiz muhallebimizi hazırlıyoruz. Tenceremize bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı kakao alıp karıştırıyoruz. Üzerine bir litre süt ilave edip ocağımıza alıyoruz. Kısık ateşte koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişiriyoruz. Kıvam alan muhallebimizi ocağın altını kapatıp mikserle çırpıyoruz. Streçle kapladığımız kalıbımıza bir miktar bisküvilerimizden döküyoruz ve bir bardak yardımıyla sıkıştırıyoruz. Bisküvilerin üzerine bir miktar muhallebi döküyoruz. İkinci kat için yine aynı şekilde bisküvi döküyoruz ve sıkıştırıyoruz. Üstüne yine muhallebimizden döküyoruz.
Son olarak kalan bisküvilerimizi de döküyoruz. Aynı şekilde sıkıştırıyoruz ve buzdolabında en az dört saat bekletiyoruz. Bir gece öncesinden yapmanızı tavsiye ederim. Daha da güzel oluyor. Pastamızı süslemek için ganaj yapıyoruz. Bir paket kremayı cezvemize alıp ısıtıyoruz. Ocağın altını kapatıp içine iki paket sütlü çikolata ilave edip karıştırıyoruz. Çikolataları içinde eritiyoruz. Pastamızı kalıptan çıkartıp ganajı üstüne döküyoruz. Pastanın kenarlarına fındık parçalarıyla süslüyoruz. En üstüne de çikolata rendesi serpiyoruz. Pastamız servise hazırdır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun diyorum.